Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Musa aleyhisselam'ı gündeme getiriyorduk. Tarihi sırada Musa aleyhisselam vardı. Hazreti Adem aleyhisselam'la başladık. Kendimizi tanımaya, İslam tarihini ve peygamberler tarihini, topyekün insanlık tarihini tanımaya. Ve Şuara suresinde yine gündemde Musa aleyhisselam var. onuncu ayetten onuncu ayetten altmış sekizinci ayete kadar. Ve iznâdâ rabbuke Musa. Ve Şuara suresine de gündem Musa aleyhisselamın peygamber olduğu andan itibaren görevlendirilmesi ile birlikte Firavun'a gidip onu İslam'a davet etmesi bu ayetlerde. Ve iznâdâ rabbuke Musa, bu Tur'un eteklerinde oldu biliyorsunuz. Kasas, Nemil ve Taha'da okuduk. Dedik Rabbim en itil kavme zalimin kavme Firavun. Zalim bir kavme gitsen. O zalim kavim Firavun kavmi. Yani Firavun kavmi ya da zalim kavmi anlatacaksak o günkü ve bugünkü dünya devletinin sembolüdür Firavun ve topluluğu. Dünyayı yöneten, dünyanın ekonomik ve siyasal gücünü elinde tutan, dünya halklarına hayat hakkı tanımayan, Müslümanları ezen, sömüren, Müslümanların ve diğer zayıf halkların erkek çocuklarını öldüren, kız çocuklarına güya hak verip onlara hayat lütfeden ama onların da tüm değerlerini bitiren, iffet, namus ve hayalarını yok eden bir dünya sisteminin o günkü sembol adı. Ve o günkü sembol ad bugün başka isimlerle ve başka yöntemlerle devam ediyor. O gün gönderilen Musa aleyhisselam bugün de yine biz bu ayetlerden okuyoruz. Dünya devletlerine, dünyaya egemen güçlere, siyasal ve ekonomik ve askeri gücü elinde tutan tüm toplumlara gönderilmiş oluyor. Ve Rabbimin isteği şu: Elâ yettekun, Müslüman olmazlar mı?
Gidecek Musa aleyhisselam dünya devletine, egemen güçlere gelin Müslüman olun. Yeter artık şimdiye kadar dünyayı ezdiniz, sömürdünüz, yeter. Bugün de Musa aleyhisselam adına bir Müslüman, Muhammed aleyhisselam adına bir Müslüman dünya devletlerine gidecek, diyecek ki yeter artık yüz yıldır, hele hele üç dört yüz yıldır da ateşli silahlar elinize geçtiğinden beri dünyaya yapmadığınız kalmadı. Yeter artık, gelin Müslüman olun. Günahlarınız affolsun. Giden gitti. Şu anda yaşayanlarınız Müslüman olursa ananızdan doğduğunuz gibi olursunuz. Hem de dünya selamete, felaha ulaşmış olur diyecek ve diyeceğiz. Kale dedi ki Musa aleyhisselam, Rabbi inni ehâfu en yükezzibun. Ya Rabbi beni yalanlamalarından korkuyorum. Ve yadîku sadri. Göksüm daralıyor. Ve la yantaliku lisani. E dilim de pek güzel konuşmuyor. Fearsil ila Harun. Sen Harun'u gönder. Benimle beraber. Birlikte bu işin üstesinden gelebiliriz yardımınla. Üstelik velehum aleyye zenbun. Benim onlara karşı işlediğim bir günah var. Ben bir adamı öldürmüştüm onlardan. Feyakhâfu en yaktulun. Beni öldürmelerinden de korkuyorum. Kale dedi ki Rabbim, kelle hayır hayır. Fezheba bi ayatine. Siz ikiniz gidin ayetlerimizle. Ve Musa Aleyhisselam'la beraberler. Harun Aleyhisselam ikisi. Ve Rabbim diyor ki fezheba bi ayatine. Ayetlerimizle gidin. İnna ma'akum müstemi'un. Ben sizinle beraberim ve sizi görüyor ve işitiyorum. Fe'tiya firavune. Firavun'a gidin. Fekula deyin ki inna rasulü rabbil alemin. Biz alemlerin Rabbi olan Allah'ın elçisiyiz. Bu adam ki ene rabbukumul ala diyen birisi. Bu adam ki benden başka ilah yok diyen birisi. İşte böyle bir adama, dünya benim diyen bu adama Rabbim diyor ki gidin, dünyanın da göklerin de sahibi Allah'tır. Biz de o Allah'ın elçisiyiz. Gel Müslüman ol. İkinci bir istek, en arsil ma'na beni İsrail. İsrail oğullarını bizimle beraber gönder. İsrail oğulları özgürleşsin. Müslümanlar özgürleşsin. Artık çekilin ülkenize. Çin, Rusya, Amerika, İngiltere ve Fransa'yı bugün onlarla kıyaslayabiliriz. Gerçi o günkü bir devletin gücünde değil bunlar beşi birlikte ama beşi birlikte bir Firavun'un gücünde değil. Ama yapılan iş aynı.
Dedi ki Musa aleyhisselam o gün Firavun ve çevresindekilere bu ayetlerle Musa aleyhisselam ve Müslümanlar Amerika, İngiltere, Fransa, Rusya ve Çin'in dünya saltanatına en ersil ma'na beni İsrail. Önce ela tettekun, Müslümanlar olmaz mısınız? Sonra Müslüman olmazsanız hiç olmazsa çekinin ülkenize. Zaten bütün dünya zenginlikleri sizde. Artık yeter ve şu Müslümanlar özgürleşsin. Gale dedi ki adam, dünya devlet başkanı, Elem nu rabbike fina veliden, seni biz küçük çocuk iken terbiye etmedik mi, büyütmedik mi? Seni biz büyüttük. Sen bizim ekmeğimizle büyüdün. Bugünkü dünya devletlerinin de, hatta küçük devletlerin de, sadece büyüklerin değil, küçük devletlerin bile haklarına söylediği bu. Biz sizi besliyor, büyütüyoruz, işte ekmek veriyoruz, eğitiyoruz, sağlık hizmetlerimiz var. Dolayısıyla bize kul olacaksınız. Hiçbir devletin Allah'tan uzak, Allah'a kul olmayan devletlerin hepsinin ortak düşüncesi bu. Her nimet onlardan ve onlara kul olmak gerekiyor. İşte çocukluğunuzda, sağlığınızda, doğumunuzda, eğitiminizde, hep biz ekonominizde diyorlar. Firavun da bunu başa kalkıyor. Ve lebihte fînâ min umurkesinin, bizim sarayımızda senelerce kaldın. Ve faalte faalete kelleti fealte, şu yaptığın işi de yaptın, yani o adamı da öldürdün. Ve ente minel kafirin, ve sen kafirlerden oldun. Yani bizi inkar ettin, bizi bıraktın gittin. Musa Aleyhisselam diyor ki kale fealtuha iden ve ene mineddalin. Evet, ben o adamı öldürdüm, yanılgıdaydım. Bilerek öldürmedim zaten. Tamam. Feferartu minküm lema khiftuküm. Ben sizden korktuğumdan dolayı kork kaçtım. Febeli Rabbi hükmen. Rabbim de bana hüküm verdi, hikmet verdi, peygamberlik verdi. Ve cealeni minel murselin, ve beni peygamberlerden kıldı. Ve tilke nimetun teminnuha aleyye. Benim başıma kalktığın nimete gelince, yani bizim sarayımızda büyüdün, bizim ekmeğimizde büyüdün demene gelince, en abbette beni İsrail, sen İsrailoğullarını, Müslümanları köleleştirdin. Onların çocuklarını öldürdün. Anam da korktu öldürülmesin diye çocuğunu işte bir sandığa sepete koydu. Senin sarayına da Rabbim getirdi. Sen bu şekilde beni büyütmüş oldun. Ya değilse anam babam Müslümanlar özgür olsaydı ben anamın babamın evinde korkusuz bir şekilde güzelce büyüyecektim. Bunu niye başıma kalkıyorsun ki? Senin zorbalığın ve zalimliğinden dolayı bugün biz dünya devletlerine size muhtacız dedi Musa Aleyhisselam.
Şimdi tartışma başladı. Musa Aleyhisselam'ın getirdiği değerler ya da davetler konusunda. Kale Firavun dediler ki ya Musa Aleyhisselam ve Harun Aleyhisselam biz alemlerin Rabbinden bir elçiyiz. Bu sefer Firavun dedi ki ve ma Rabbül alemin, alemlerin Rabbi de kimmiş? Kale dedi ki Musa Aleyhisselam Rabbüs semavati vel ardı ve ma beynehuma, göklerin, yerin ve ikisinin arasındakilerin Rabbidir o. Hepsine hakim, hepsini yaratan ve hepsine düzen koyandır. İn kuntum muqinin, kesin inanırsanız bu böyle. Kale Firavun dedi ki limen havlehu, sanki hiçbir şey anlamamış gibi. Ela testemun, dinliyor musunuz bu adamı? Ama Musa Aleyhisselam da onurlu cevabını devam ettiriyor. Kale alemlerin Rabbi Rabbukum ve Rabbu abaikumul evvelin. Babalarınızın ve sizin Rabbiniz. Alemlerin Rabbi sizin babalarınızın, önceki babalarınızın ve sizin Rabbinizdir. Yani sizi de o yarattı, sizi de o var etti, size de ekmek su veriyor, size de devlet o veriyor, size de güç kuvvet o veriyor. Alemlerin Rabbi olan Allah odur. Firavun dedi ki kale inne rasulekumullezî ursile ileyküm lemecnun. Cevaplar karşısında aciz kaldı. Ya bu sizin elçiniz size gönderildiğini iddia eden adam bir delidir dedi. Musa Aleyhisselam da onu hiç dinlemedi. Kale dedi ki Rabbul meşriki vel mağribi ve ma beynehuma. O alemin Rabbi olan Allah, doğunun Rabbi, batının Rabbi ve ikisinin arasındakilerin Rabbi. Yani bütün zaman ve bütün mekanların ve sizlerin Rabbi Allah'tır. İn kuntum taqilun. Eğer aklederseniz bu böyledir dedi. Gale Firavun dedi ki le in ittehazte ilahen gayri. Benden başka bir ilah kabul edersen. E söylesene yani bu dediğin Rab dediğin Rab olamaz filan yok. Orayı geçti hemen. Benden başka ilah kabul edersen leec'alenneke minel mescunin. Sen hapsedilenlerden olursun diye tehdit etti Musa ve Harun aleyhisselamları. Kale Musa aleyhisselam da dedi ki evelev ci'tüke bir şeyin mübin. Peki ben sana apaçık bir delil getirsem, bir kanıt getirsem de mi ben hapse girerim? Kale dedi ki Firavun fe'ti bihi in kunte mine sadikin. Eğer doğrulardansan, gerçekten bir delilin varsa kanıtın peygamberliğine buyur ortaya koy bunu. Felka asa, hemen asasını yere bıraktı Musa aleyhisselam. Feidâhiye tuban mübin. Çok hareketli ama acayip büyüklükte büyük bir yılana dönüşüverdi. Bir ejderha, bir yılan. Firavun korktu, ne yapacağını bilemedi. Saklandı. Saklansa nereye saklanacak? Ve tekrar Musa aleyhisselam eline aldı o asayı. Ve nezayedehu, elini koyuna sokup dışarıya çıkardı. Ve idâhiye beydâ'u linnâzirin, bakan kimseler için bembeyaz oldu.
Gâle lil mele'i havlehu. Çevresindekilere dedi ki, yönetimdeki egemen güçlere Firavun inne hâzâ le sâhirun alim. Bu gerçekten bilgin bir sihirbaz. Yuridu en yuhriceküm min ardiküm bisihri. Sihriyle sizi yurdunuzdan çıkarmak istiyor. Sihriyle sizi yurdunuzdan çıkarmak istiyor. Firavun niye sihirbaz dedi Musa aleyhisselama ya da Mekkeliler niye sihirbaz dedi Muhammed aleyhisselatü vesselama? Çünkü kendileri ülkelerini sihirle yönetirler. Kendileri sihirbazdır. Sihirbaz nedir? Vahyin karşısında, Allah bilgisinin karşısında insanların dünyayı yönetme tarzlarıdır. Siyasi, ekonomik, bilim, oyun, eğlence, din vesaire hepsi sihrin egemenliğinde. Yani insan aklının ve insan duyularının ortaya koyduğu bir sistem sihirdir. Ve Musa Aleyhisselam'ı da kendisinin ortaya koyduğu bir sihirle bize egemen olmak istiyor iddiasıyla halkını güya akıllarına erdirmeye çalışıyor. Ve bize korkutuyor onları. Bak bu adam sizi yurdunuzdan çıkarmak istiyor sihirbazlığıyla. Şimdi iki kişi, iki tane Müslüman koskoca dünya devletine nasıl karşı gelebilir? Nasıl galip gelebilir ki sen arzınızdan, yurdunuzdan sizi çıkarmak istiyor diyebilirsin. Bugün de dünya üzerinde bütün dünya devletleri iki Müslümanı gördükleri zaman aa bu dünya devletimizi elde etmek istiyor. Bizim sistemimizi bitirmek istiyor. Devleti ele geçirmek istiyorlar gibi sözlerle kendi halklarını uyuzlaştırmaya, çok affedersiniz, kendi halklarını ezmeye ve kendi halklarını yanlış yolda yürütmeye devam ettirirler. İki tane Müslüman dünya devletini yıkacak. Koskoca devleti iki tane Müslüman. Bundan dolayı dünya devletleri kendi sistemlerine aykırı bir sesin bile konuşulmasına ya da seslendirilmesine izin vermezler. Femâzâ te'murun. Ve bu sefer dedi ki Firavun hem böyle diyor, bak devletinize sahip çıkın, sisteminize sahip çıkın, dininize sahip çıkın. Bu iki adam sizi yok edecek. Kendisi büyük tanrı, büyük ilah ama hiçbir şey beceremedi, aciz kaldı. Halktakilere, etrafındakilere diyor ki ne emredersiniz, ne yapalım? Biz bu işten nasıl kurtulabiliriz? Galu çevresindekiler dediler ki ercih ve ehahu. Olayların gelişiminden ve Rabbimizin anlatımından şunu anlıyoruz ki esasında Firavun burada Müslüman olacaktı.
Esasında Firavun Musa Aleyhisselam'ın karşısına geldiği an işin bittiğini bilmişti. Bir adam katil olacak, aranacak ve katil olan adam da gelecek kendisini arayan ve kendisini öldürmek isteyen kimselerin karşısına beni Rabbim, alemlerin Rabbi olan Allah elçi gönder diyecek, onu İslam'a davet edecek. Bu sihirbazın, bu şairin, bu kahinin, bu sahtekarın, bu yalancının yapacağı bir şey mi? Nasıl geldi Musa Aleyhisselam Firavun'un karşısına? İşte gelir gelmez Allah dedi Firavun, işim bitti. Korktuğu başına geldi. Ve Müslüman olacak. Çevresindekiler Haman, Karun ve diğerleri. Ya bunlar sana tapınırken, bunlar sana ibadet ederken sen bunun Rabbine mi ibadet edeceksin dediler. Sen büyük Rabbimizsin dediler. Adam iman etmedi. İç dünyasında bunu en sona bıraktı. Ölürken hiç olmazsa iman ederim ve böylece kurtulurum dedi ki bunu da Yunus suresinde okuyacağız inşallah. Ama o günkü imanını da Rabbim kabul etmedi. Ya Rabbi sen bize hidayet ver. Bunu esasında bugün bütün dünya devletlerine, devlet başkanlarına, siyasal ve ekonomik güce sahip olanlara, Allah'ın dininin dışında, İslam'ın dışında dünyayı yönetenlere hep hatırlatmak gerekecek. Zaten Rabbim bu ayetleri bundan dolayı hep gündeme getirmiş. Ya da ise dört bin yıl önce yaşanan bir olayın şimdi burada anlatılması ne anlama gelir? Ama bu olaylar hala yaşanıyor. Evet, bugün köylerde, kentlerde, ülkelerde, dünyada egemen güçler var ve Allah'ın dini olan İslam'ı bırakmışlar. Kendilerine yeni yeni dinler bulmuşlar. Hristiyanlık ya da Yahudilik gibi, Budizm ya da Mecusilik gibi ya da demokrasi ya da laiklik ya da sosyalizm, faşizm gibi bir sürü sistemler bulmuşlar ve bu sistemlerle halkları yönetiyorlar. Ama Rabbim de diyor ki gelin Allah katında din İslam'dır. İnne dîne indellâhil İslam ve görüyorsunuz bakınız sizden çok daha güçlü olanlar bir şey yapamadılar. Gelin siz de Müslüman olun davetiyle, çağrısıyla bu ayetleri gündeme getiriyor. Bu sefer dediler ki çevresindekiler ne yapalım diye Firavun onlara sorunca galu ercih ve ehahu ve bat fil medaini aşirin ye'tüke bi kulli sahharin alim. Onu ve kardeşini burada tut. Şehirlere toplayıcılar gönder. O da sana her bilgin sihirbazı getirsin. Bütün ülkeye davetçiler gönderdi. En uzak diyarlarda olan bile sihirbazları Davet etti. İşte din sihirbazları, ülkenin din sihirbazları, ekonomik sihirbazlar, yönetim sihirbazları, hukuk sihirbazları, oyun eğlence sihirbazları, eğitim sihirbazları, başka neyse hepsini ayrı ayrı özellikle olan halkı bilinçleştiren, yeryüzünün en güzel sistemi bizim sistemimizdir. İşte Firavun Efendimizin sistemidir ya da demokrasidir ya da Hristiyanlıktır diye en uzak köylerde, kentlerde, çöllerdeki halkı bile mevcut dünya sistemine itaata davet eden ve onun güzelliğini anlatan her türlü görevli, eğitimci, din adamı, ekonomik güce sahip olanlar, siyasal güç, işte muhtarından yöneticisine kadar filan hepsi ne çağırdı. Fecümi'as seharatu li miqati yevmin malum. Belli bir günde bütün sihirbazlar toplandılar. Bekile linnâs hel entüm müştemiun. Denildi ki onlara toplandınız mı? Tamam mı? Yerinizi aldınız mı? Leallena nettebi'us sahara in kânû galibin. Firavun ve çevresindeki egemen güçler sihirbazlara güveniyorlar. Çünkü sihirbazlar halkı da onlara bağlayan kimseler. Umulur ki biz sihirbazlara uyarız. Onlar galip gelirlerse. Felemma câ'es sahara, büyük bir meydan, bir yevmüzine bayram günü toplandılar. Herkes orada, dünya devlet başkanı orada, yardımcıları orada, siyasal, ekonomik, askeri güce sahip olanlar orada, eğitimciler orada, herkes orada ve en üst düzeyde olan bilginleri de, yöneticileri de sihirbazlar olarak isim o, o dönem ve şimdi de öyle esasında yerlerini aldılar. Dünya devlet başkanı yerini aldı. Belki diğer ülkelerden de çağırdı kimleri varsa. Firavun adına, Firavun adına Musa Aleyhisselam'la yarışacak olan sihirbazlar dediler ki فَلَمَّا جَاءَ السَّحَرَةُ قَالُوا لِفِرْعَوْنَ اِنَّ لَنَا لَأَجْرًا اِنْ كُنَّا نَحْنُ الْغَالِبِينَ. Biz galip geldiğimiz zaman bize ne var? Çünkü onlar dünya için oradalar. Yani Firavun sisteminin de yaşadıkları dünya devletinin sisteminin de iyi olduğunu söylemeleri dünya çıkarları içindir. Ya da ise biliyorlar. Yani yaşadıkları bir dünya sisteminin hiç de iyi olmadığını bugünkü dünyanın da bildiği halde dünya sebebiyle yöneticilere, egemen güçlere itaat ettikleri gibi. Gâle neam. Gâle neam. Firavun dedi ki evet. Ve inneküm izelle minel mukarrabin. Eğer siz galip gelirseniz benim yakınlarımdan olacaksınız. Maaşlarınız artacak, makamlarınız artacak, bürokrasideki ekonomik yaşantınız ya da siyasal yaşantınızdaki makamlarınız artacak ve ben size bir şeyler yapacağım.
Zaten onların hedefi de bu. Musa Aleyhisselam bu arada onlara dedi ki kâle lehum Musa elkû mâ entum mulkun. Buyurun atın bakalım, siz nasıl olsa atıcılarsınız. Gösterin sihirbazlığınızı, gösterin sisteminizi. beş yıllık ekonomik planlarınızı, on yıllıkları, yirmi yıllıkları, yüz yıllıkları neyse eğitim programlarınızı, siyasi programlarınızı, sağlık programlarınızı, spor programlarınızı, oyun eğlence programlarınızı buyurun gösterin. Felkav hibalehum ve asiyehum. Onlar iplerini ve değneklerini, asalarını attılar. Ve kalu dediler ki bi izzeti Firavun. Firavun şerefine. Çünkü İslam'ın dışındaki bütün sistemlerin başlangıcı da sonu da bu. O sistemin hakim gücü adına, onun şerefine bir hayat yaşanır. Hübel adına, Lat adına, Uzza adına ya da Zeus adına, Jüpiter adına, halk adına, devlet adına, işte başkan adına, reis adına, filan adına, feşmeken adına diye bir izzeti Firavun, Firavun adına dediler. İnna le nahnul galibun. Biz galip geleceğiz. Galip olanlar biziz. Felka Musa asa. Musa Aleyhisselam da asasını attı. Feidahiye telkafu ma yefikun. Onların ortaya koyduğu o bütün gösterimde olan her şeyi asa yılan haline geldi, yuttu ve bitirdi. Ortada onların ne ipleri kaldı, ne planları kaldı, ne programları, ne değnekleri. Ve sonra Musa Aleyhisselam da asayı eline aldı, tekrar asa eski haline döndü. Sihirbazlar biliyordu ki kendi felsefelerine göre, zannedersem bunun adı determinist felsefe, bir şey var iken yok olmaz, yok iken var olmaz. Bütün sistemini bunun üzerine bina ederler. Fizik dünyayı, kimyayı, işte varlığı, biyolojiyi, insanı, bitkileri, hatta ekonomiyi, siyaseti bunun üzerine. Yani var olan bir dünyayı kullanmak üzere. Ama şimdi var olan bir dünya yok oldu. Bütün plan, program, değnek, sopa veya ipler gitti. Sonra ortada da bir şey yok. Nereye gitti bunlar? Yani Musa Aleyhisselam çok büyük bir sihirbaz da bunları aldı bir başka yere mi götürdü? Yoksa Musa Aleyhisselam'ın elindeki o asa sihirbaz asası değil mi? Firavun'un sihirbazları da bu işi gayet güzel biliyorlar. Üst düzeyde sihirbazlar, dünya çapında sihirbazlar, yani fizikte dünya çapında adam profesör diyelim, kimyada öyle, tıpta öyle, ilahiyatta öyle, şarkıda, türküde, sporda öyle, dünya çapında e, boksör ya da güreşçi ya da futbolcu neyse. Bunlar, bu adamlar bu işi gayet iyi biliyorlar. Şimdi karşılarında kendi sistemlerini bozan birisi çıktı. Ve bu iş dediler, bu iş bizim işimize benzemiyor. Feulkiye saharatu sacidin, yenilgi onların olduğu halde hemen yenilgiden galibiyete döndüler ve secdeye kapandılar.
Ve secdeye kapanmalarını Firavun benim adıma secdeye kapandılar zannetmesin diye de galu dediler ki amenna bi rabbil alemin, Rabbi Musa ve Harun. Biz alemlerin Rabbine iman ettik, Musa ve Harun'un Rabbine diye de sözlerini devam ettirdiler. Yani sana değil ey Firavun, şimdiye kadar biz sana sana ibadet etmiştik, senin adına yaşamıştık ama şimdi senin adına değil Allah adına biz secdeye kapanıyoruz ve Musa'nın ve Harun'un Rabbi adına secdeye kapanıyoruz dediler. Firavun onlar secdeden kalktıktan sonra dedi ki kale amentum lehu kable en azene leküm. Bütün dünya devletlerinin ortak özelliğini Firavun'da buluyoruz biz. Diyor ki ben size izin vermeden mi iman ediyorsunuz? Çünkü dünya devletleri derler ki dinse bizim istediğimiz kadar. Hatta İslamsa bizim istediğimiz kadar bir İslam. Evlilikse bizim istediğimiz kadar bir evlilik. Çocuksa bizim istediğimiz kadar bir çocuk. Ekonomi ise bizim istediğimiz gibi bir ekonomi. Oyun eğlencesi. Yani biz ne kadar size izin verirsek siz o kadar yaşamaya hakkınız var. Hatta hanımınızla beraber yaşama hakkını da biz belirleriz. Ne kadar çocuğunuz olacak, o çocuklarınız nasıl eğitilecek? Hepsi bize ait derler. Şimdi Firavun bunu ilk sembol ismini söyledi. Ben izin vermeden mi siz ona iman ettiniz? Öyle o izin verirse o zaman iman edilir. Yani Müslüman da olacaklarsa insanlar Firavun'un istediği kadar Müslüman olacaklar. Dünya devletlerinin istediği kadar Müslüman olacaklar. İnnehu lekebirukumüllezî allemekümü's sihir. Demek ki size sihiri öğreten bu büyük sihirbaz, sizin sihirbazınız, büyüğünüz bu dedi Musa Aleyhisselam kastederek. Felesefe ta'lemun. Bileceksiniz. Le ukatta'anne eydiyeküm ve arculeküm min hilafin. Sizin ellerinizi ve ayaklarınızı çaprazlama keseceğim. Min hilaf ve le usallibenneküm ecmain. Ve ben sizi hurma ağaçlarına asacağım. Ve biraz önce bir İzzeti Firavun diyenler, biraz önce biz galip gelirsek bize ne var diyenler hemen birkaç saat içinde Müslüman oluyorlar ve eller ayaklar çaprazlama kesilip asılmayla tehdit ediliyorlar ve cevapları şu. Kalu la dair, sıkıntı yok, zarar yok. İnna ila rabbina munkalibun. Nasıl olsa biz Rabbimize, Rabbimize dönüyoruz. İnna netma'u en yağfira lena rabbuna hatayana en kunna evvelel müminin. Biz umarız ki Rabbimiz bizim hatalarımızı bağışlar ve biz müminlerin ilkiyiz. Ne yaparsan yap dediler Firavun'a Ve biraz önce bir İzzeti Firavun diyenler şimdi dünyanın en soylu, en asil, en şerefli Müslümanları olarak Rablerine kavuşmaya evet diyorlar. Ve Firavun bir daha yenilgi, önce sihirbazların mağlubiyetiyle bir yenilgi tatmıştı ve ikinci yenilgi sihirbazların karşısında oldu ve Musa aleyhisselam ile Firavun arasındaki kavga, savaş devam ediyor. Biz de surelerden okumaya devam edeceğiz ve diğerleriyle birlikte Allah'ın izniyle. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed velhamdülillahi Rabbil alemin.